Selamlar, oğlumuzun küçücük dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Evet, Mert Ali'nin odasında böyle video açarken oğlumun küçücük dünyası diyeceğim. Gerçekten burası onun küçücük dünyası. Şimdi Sinan'la niye buradayız? Hemen size onu anlatalım. Zaten önümüzde de görüyorsunuz ki hastane valizimizi hazırlayacağız. Oturarak hazırlıyoruz. Böyle daha samimi olduğunu <laughs> düşünüyorum. Böyle sunuculuk yapar gibi değil de daha samimice ve böyle daha sıcak bir şekilde valiz hazırlayacağız. Öncelikle şunu belirtmemiz gerekirken biz hastane çantamıza ne koymamız gerektiğini doktorumuza sorduk ve bize doktorumuz ne söylediyse onları ekliyoruz. Tabii ki de onların dışında bizim de ekleyeceğimiz şeyler var, değil mi?
Yani.
Ama çoğunluğu doktorumuzun <laughs> bizden istediği ve çantamızda olması gerekenler.
Mesela yani.
Evet, öncelikle şöyle başlayayım. Bizim doktorumuz bizden toplamda 4 tane 3 artı, yani doğumla beraber 3-4 tane zıbın koymamızı istedi.
3 değil miydi? He, 3-4 tane.
Ne olur ne olmaz dedi. Biliyorsunuz ki altlarına çok yapıyorlar falan dedi. Ve biz de böyle bir tane beşli takım set koyduk. Bunu şimdi babamız güzelce koysun. Aynı şekilde buraya da beşli bir set koyduk takım. Bunu da böyle koyalım. Onu da sen anlat istersen.
<clears throat> Bu da doğumhaneye verilecek olan seti, yani kıyafetleri. İçerisinde şapkası var, eldiveni var, bezi var. Ondan sonra ağız mendili var, zıbını var. Var da var yani. Bayağı bir şey var bunda. Bu beşli değil yani. Bu 75'li.
<laughs> Yok, onlu bu. Ben hepsinin üstüne bu şekilde isimlerini yazdım ki Sinan annem rahat bulabilsin diye. Onu da ekliyoruz. Ve ayrıyetten burada taburcu olurken üşümesin diye Sinan'ın da hadi koyalım ne olur koyalım dediği 3-6 aylıktı sanırım ya da 1-3 aylıktı. Çok iyi hatırlamıyorum. Civil'den almıştım. Zıbın içi böyle yünlü tulumumuz mevcut. Bunu da taburcu olurken giyilecek diye üstüne yazdım. Tabii ki de Sinan bunun içine bir parça daha eklemek istiyor. Bunu da daha önce videomda söylemiştim. Fenerbahçe tulumu hastane çıkışını istiyor. Onu da ekleyeceğiz. Tabii ki de kocamı dediğim gibi daha önceki videolarda da söylediğim gibi kırmayacağım. Çünkü bu çocuk benim değil sadece. Onun da çocuğu, onun da evladı, onun da istediği olacak. Tabii ki de giydirmek istiyorsa paşa paşa giydirecek. Belki story çekecek, o anda Fenerbahçe'yi etiketleyecek. <laughs> Bilmiyorum ne yapacak. Ama istiyor. Ben de tamam dedim.
Burada yine iki tane yedek zıbın ve ağız mendillerini ekledik bu şekilde. Üstüne de yazdık. Ne olur ne olmaz diye bir tane daha yedek bir battaniye daha ekledim. Kalın battaniye. Tamam, evet, hastaneler genelde o termostat mı oluyor?
Hı hı.
Sıcak oluyor ama hani anlık ne bileyim doğumdan sonra bebek odasına falan çıkarırlar, bir şey olur. Orası soğuktur. Babası da zaten bebek nereye oraya gideceği için. <laughs> Ben
Herkes yavrusunun başında duracak.
evet.
Anan senin yanında, ben oğlumun yanında.
Yani düşünsenize o bebek şeyi geliyor ya, sepeti. Sinan <laughs> bebek sepetinin peşinden tık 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 gidecektir büyük ihtimal. Neyse, yedek bir battaniye ekledik. Ah, nasıl koyacaksın? Evet, ben ilk başta Sleepy ile başlayacağımı söylemiştim. Bunun için burada 9 tane var. Bir tanesi de doğumhaneye verileceğin içinde. Yani ben toplamda 10 tane bez almış oldum. Ama 10 tane bezin yetmeyeceğini duydum. Yine de doktoruma soracağım. Bu hafta pazartesi gittiğimizde soralım. Ona göre ekleme yapalım. Tabii Sinan gelebilirse, gelemezse annem gelecek. Çünkü Sinan bu hafta içi <laughs> bu sefer kesin herhalde, <laughs> bilmiyorum, ameliyat olacak. İki tane de alt açma örtüsü ekledim. Çok kirlenmediği sürece kullanmaya devam ederiz. Ama kirlenirse babamız eczaneye gider alır. Hiç problem değil. Bir de pişik kremimizi ekledik. Bunu doktorumuz özellikle koymamızı istedi. Ha, pardon, ben beşli bir set daha <laughs> koymuşum. Ne olur ne olmaz diye. Bir setimiz daha var böyle. Üstüne de koyabilirsin. Sonra annem dedi ki Deniz dedi hani belki silipi dokunabilir, bilmiyoruz şimdi çocuğun popişi hassas mıdır, <laughs> nasıldır. Yani bizim öyle bir şeyimiz yok, tercihimiz <laughs> yok da oğlumuzun tercihi olur mu?
Evet, ben bez olarak mesela Sleepy kullanıyorum. Beni Sleepy ile bezliyorlar. Tercih o nasıl bir cümle ya?
<laughs> Yani tercihimiz yok bizim ama hani bizim için tabii ki de en iyisi önemli. Ama çocuğumuzun popişi için. Annem ne olur ne olmaz diye 4 tane daha böyle prima koy dedi. Evde vardı biliyorsunuz, Sinan 74 liraya mı ne <laughs> bulmuştu. O marketten alıp koymuş. Ya getirmişti. Üstüne de böyle bunun prima olduğuna <laughs> dair belirgin bir prima bez yazdım. Ama bunun içine herhalde ekleme yaparız.
Bir tane temizleme pamuğu, bir tane de ne olur ne olmaz diye ıslak mendil koyduk. Yani yeni doğan ıslak mendil. Belki bir pamuk daha koymayız ya. Çünkü toplasan belki Allah korusun çok kalmayız diye düşünüyorum ama kalırsak alınır.
Yok yeter.
Çünkü gideceğimiz hastanenin etrafında ebebek var. Burada da bir tane cam, bir tane aynı boyutta plastik, bir tane de onların bir büyüğü olan biberonlarını ekledik. Bu kutunun içinde emziğimiz var. Şunun içinde bir emzik daha var. Hangisini alır tercih eder bilmediğimiz için. Bir de ben ne olur ne olmaz diye hani orada ne kadar temiz olur ve işte <laughs> analık. <laughs> Ben biberon yıkama fırçası da ekledim. Tabii ki de ilk seferde kullanılmaması taraftarıyım ama bilemem. Ne olacağını bilemeyeceğimiz için hazırlıklı gitmekte fayda var. O yüzden bir de böyle biberonların olduğu, emziğinin olduğu bir setimiz mevcut. Evet. Tabii ki de buna eklenecekler var dediğim gibi bezi eklenecek. Bilmiyorum havlu eklenir mi? Onu bir doktora sormam gerekiyor. Hani orada aslında duş aldırmayacaklar ama silecekler. Bilmiyorum. Onun için doktorumuza sorup ona göre karar vereceğim. Ve bir tane de ne olur ne olmaz anlık ihtiyacımız olur diye havlu kağıt ekliyorum. Mert Ali'nin kısmı şu anlık bu kadar. Şimdi sıra benim bölümümde.
Şöyle yapayım. Sen şey yap, ben sana vereyim. Göster geri ver.
Tamam. Şimdi şöyle anlatayım. Doktorumuz bize dedi ki Deniz yanında bir tane gecelik, 3 tane de bir pijama koymanı tavsiye ederim dedi. Ben de peki tamam dedim. Onun için bir tane hastane çıkışında giyeceğim böyle şey, ne denir ona? Taburcu olurken giyebileceğim bir eşortman tarzı pijama aldım rahat olmak için. Bunların üstüne de tabii ki de yazdım. Yedek pijama 1 diye yazdım. Bu böyle alttan göğüs kısmını kaldırıp emzirebileceğim şekilde bir pijama. Artık hangisini giydirirler, nasıl rahat olursa bilmiyorum annemler için. Bu da hatırlayanlar vardı, Trendyol'dan aldığım pijamamdı. Bunu da getireceğimi zaten söylemiştim ve bunu da getirdim, yani koydum. Yedek pijama 3 diye. Bu da, bunlar hep Suven'den aldığım pijamalar. Bir tek Trendyol'dan aldığım pijama var farklı. Bu da altlı üstlü takım olarak olan pijama. Yedek 3 diye geçiyor. Ne olur ne olmaz diye bunları yanıma alıyorum. Çünkü ziyarete gelen olur, bir şey olur. Hani ne bileyim gecelikle rahat edemem. Hani o anlık üstüme geçirilsin diye böyle bir pijamamız var.
Yürüyüş yaptırabilir doktorum ki söylemişti galiba diye hatırlıyorum. Yürüyüş yaptırırken geceliğin üstüne giyebileceğim ya da pijamalarımın üstüne giyebileceğim bir sabahlık aldım Suven'den. Bunu da göstermiştim. Bunu da yanıma aldım ve üstüne de sabahlık gecelik üstüne falan diye yazdım. Doğumdan sonra giyeceğim olan geceliği bu. Bunun üstüne de doğumdan sonra giyilecek diye not aldım. Bunu doğumdan sonra annemle Sinan bana giydirecekler. Yani iyi olursam ben de giyebilirim tabii. Burada çorap ve emzirme sütyenimiz var. Bunların içine daha eklenecek iç çamaşırı daha hiç eklemedim. Ama emzirme sütyeni çok az almışız aşkım. O yüzden pazartesi günü gene ben bir ebebek yapacağım. Ve emzirme sütyeniyle iç çamaşırları alıp ekleyeceğim. Çorap bayağı aldım ne olur ne olmaz diye. Ama dediğim gibi tekrar böyle içlerine ekleme yapılacak. Evet, şuna geliyorum. Ben Depend'in emici kilotlarından almıştım. Ama Bahar Hanım bana hastanede senin için bunu temin edeceğiz zaten. Bence bana kalırsa yanına alma. Uzun yola mesela atıyorum Mert Ali'nin topuk kanı alınmaya gittiği zaman veya da herhangi bir AVM'ye gideceğin zaman giymeni tavsiye ediyorum dedi. Öyle hatırlıyorum. Ama ben ne olur ne olmaz hastane çıkışında hani çok kanama olursa diye bilmiyorum. Çünkü ilk defa tecrübe edeceğim için yine de ne olur ne olmaz diye ben 3 adet emici kilotta ekledim. Yani bilemeyiz. Hani tamam hastane bana bunu verecek ama belki bana olmayacak. <laughs> Ve bilmiyorum yani. O yüzden ben 3 tane de gene ekledim. Burada göğüs petlerim mevcut. Bir paketin içinden çıkan bir bütünü aldım. Burada da doktorumun bana önermiş olduğu göğüs ucu kremi var. Bu kadar ufak olmasının sebebi birazcık almanız bile yeterli oluyor aslında. Bütün göğsünüze yetiyor. Hatta bunun denemesini dün gece yaptım. Nasıl olacak diye ona göre bir kutu daha mı alalım diye düşündüm ama hiç gerek yok. Vazelin gibi kalın yapıda bir krem, göğüs ucu kremi. O yüzden bunun bana yetebileceğini düşünüyorum. Bu 10 milimlik bir ürün. Zaten biraz da tuzlu. Yani 10 milimi bile 60 lira bir tutarı var ama çok önemli değil. Yine alınır. Sadece gerçekten yetiyor. Çok çok büyüklerine gerek yok. Doktorum da çok büyük almana gerek yok dedi.
Evet. Şimdi bu ne alaka <laughs> diyeceksiniz. Evet, ne alaka? Şimdi biliyorsunuz ki evet, hastane odasının içinde şahsi kullanabileceğimiz bir lavabomuz mevcut. Fakat ben daha öncesinde yani hamileliğim öncesinde sistit problemi yaşamış bir insan olarak, ki gene hatırlayanlar vardır, 3 kere kanamalı olarak hastaneye gittiğimde enfeksiyon kaptığımı öğrendim. Ve bunun içinde kendime bu sefer şey aldım, korumaya aldım diyebilirim. Tabii ki de tuvaletler temizlenecektir, edilecektir ama ben yine de herkes tuvaletten çıktıktan sonra girecek olan bu bezle silsin. Ne annem ne Sinan ne ben, hiçbirimiz mikrop kapmayalım diye bu şekilde bir tuvalet için temizleme ıslak mendili almak istedim. Çünkü benim zaten o anda yeni doğum yapmış olacağım için kanallarım açık olacak ve o yüzden kendim, yani sistis olmaktan çok korktuğumdan dolayı böyle bir koruma içgüdüsüne girdim kendime. Bilmiyorum ne kadar doğru yaptım, ne kadar iyi kötü yaptım bilmiyorum. Ama yine de yanımızda bulunsun istiyorum. Tabii ki de hastane odasındaki tuvalete bizden başka kimse girmeyecek ama işte yani bizlerde de mikrop olabilir, bilmiyoruz. Şimdi ben yeni doğum <laughs> yapacağım için bende de olabilir, Sinan'da da olabilir, annemde de olabilir. O yüzden bu şekilde bir koruma içgüdüsüyle aldım. Bilmiyorum, siz de böyle yapabilirsiniz. Benim gibi sistis problemi yaşadıysanız daha önce. Bu arada ben bu poşetleri Migros'tan aldım. Migros sanal marketten. Migros'un kendine gittiğimde bulamamıştım. Ama sanal marketten sipariş ettim. Kutusunu da şimdi size gösteririm nasıl bir şey olduğunu. Çünkü bana bir videoda biri sormuştu. Herhalde bu sterilitörü gösterdiğim videoda paketledik demiştim. O zaman sormuşlardı diye hatırlıyorum. Fermuarlı olması bizim için iyi oldu. Çabuk çıkar, çabuk kolay bulunur hesabı. Şeffaf olması çok iyi. Her şeyi görebiliyoruz. Sonra burada göğüs ucu çıkarıcı, doktorumun yine benden istediği, göğüs kalkanım ve saklama kutusunun içinde bir yedek göğüs kalkanı daha var. Hani bu göğüs ucu olmayan hanımların, kadınların göğüs gibi kullanabileceği bir kalkan var. Onu da ne olur ne olmaz diye yanıma aldım ama tabii doktorum izin verirse kullanacağım. Doktorum bana şu anda göğüs ucu krem Göğüs ucu çıkarıcıyı almamı söylemişti. Bir de bunu almamı söylemişti ama hangisini uygun görürse ona göre kullanılacak. Bu arada bunlar steril edildi. Mert Ali'nin biberonları steril edildiği gibi bunları da çantaya bu şekilde ekliyorum. Burada da göğüs kalkanımız var. Göğüs kalkanı da hani süt akarsa onun içine aksın. Oradan biberona boşaltıp artık Mert Ali'ye bir şekilde veririz diye böyle bir paketledim. Üstlerine de neler olduğunu annem de daha rahat bulabilsin diye yazdım. Zaten o gelince tekrar bu valize bir bakılacak. Eksik varsa ekleme yapılacak. Evet, geri kalan şey. Doktorumun benden istediği hastanede sıcak sıcak içebileyim diye emziren anneler için hazır çay istemişti. Bunu da geçen sefer ebebekten almıştık. Böyle bunu da ekliyorum. Hatta bunun yanında bir de boza içmemi söylemişti. Bozanın çok iyi bir süt yapıcı özelliği olduğunu söyledi. Ve içtikten bir saat sonra göğüs sızlatacak derecede sütlerinin dolduğunu hissedeceksin dedi. Ve ben de peki o zaman dedim. Oralarda artık Sinan bir şekilde bulacak. Bulamazsa bulacak. <laughs> Böyle. Bunu da ekliyorum. Yedek poşetler ekliyorum. Böyle minik ve büyük olmak üzere. Kirlilerimizi koyarız. Bir şey olur diye. Hani hem koku yapmasın hem de şey yapmasın diye böyle poşetler ekleyeceğim tekrar. Yine ne olur ne olmaz kafasındayım. Bir tane tuvalet kağıdı tabii ki de orada vardır. Ama yoksa da hastaneden tabii ki de temin ediliyordur. Ama şöyle bir şey var ki bizim evimiz hastaneye biraz uzak olacak gibi. O yüzden de işimizi garantiye almamız gerekiyor. Ve bir de bizim şahsi arabamız olmadığı için Sinan tek başına yürüyerek veya da ne bileyim taksiyle gitmek çok zor olacak onun için. O yüzden bir tane ekledim. Evet, bunun dışında buraya daha eklenecek çok şey var. Doğumdan sonra doktorum sezeryan da olsam, normal doğumda yapsam beni duşa sokacağını söylediği için bir tane havlu eklememi, bir tane de kullandığım şampuanı eklememi istedi. Onları da ekleyeceğim. Daha şampuanımı almadım. Bir önceki videoda da söylemiştim. Gratis'te uğrayıp minik böyle hani seyahat boy bir şampuan alacağım. Öyle bir şampuan tercihim olmayacak o anda çünkü. O anlık bir rahatlama isteği olacak. Ve yanına bir tane duş jeli alacağım. Havlumu koyacağım. Bir de saç kurutma makinesi koymam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki gördüğünüz gibi saçlarım bayağı uzun ve benim orada saçımı kurutup evladımı kucağıma almam gerekecek. Islak saçla biraz hem zor hem de hasta olup çocuğumdan ayrı kalmak asla istemiyorum. Tabii ki de sıcaktır ama hani ben gene de saçımı kurutmak istiyorum. Hiç değilse Diplerimi kurutayım. Birkaç makyaj malzemesi ekleyeceğim. Fotoğrafçı biz daha tutmadık. Duruma göre bakacağız. Eğer baktık olursa hani o anlık, yani o anın şeyine bakılacak aslında. Durumuna bakılacak. Eğer olursa tutulacak, tutulmazsa biz kendimiz artık çekeriz diye düşünüyorum. O yüzden birkaç tane de makyaj malzemesi ekleyeceğim. Biliyorum ben de tatile gitmiyorum ama gerçekten doktorumun benden istediği şeyleri tamamen ekledim. Terlik koymadım. Terlik daha almadım çünkü. Terlik alacağım. Anne yanı çantamızı alıyoruz. Yani anne çantamızı alıyoruz. Bunun içine de annemin veya da Sinan'ın eşyalarını koyarız. O anlık. Çünkü onlar da benimle beraber kalacak. Yani onlar da insan ihtiyaçları var. O yüzden böyle içine işte onların pijamasını, işte ne bileyim tişörtlerini falan koyabileceğimiz bir çantada onlar için hazırlayacağım. Şu anlık bu kadar. Yine ekleyeceğim şeyler tabii ki de olacak olmayacak değil. Annem işte sarı bez falan ekliyor. Ekleyecek daha doğrusu. Bu sarı bez dediğimizde hani bebekler sarılık olmasın diye yüzüne sarı bir örtü örtülürmüş. Bilmiyorum, belki anneleriniz biliyordur, babalarınız, babaanneleriniz, dedeleriniz biliyordur. Onlardan ekleyecekmiş. O anda üstünü örtmek için. Şu anlık hastane çantamız da hazır diyelim. Garip bir hissiyatmış. Değişik bir hissiyat. Kendimi böyle tatile çıkıyormuş gibi hissettim ama aslında tatile çıkmıyorum. Ben de farkındayım. <laughs> Bilmiyorum, garip oldum. Evet, eksiklerimizi de tekrar böyle annem geldiğinde, annem de pazartesi günü burada inşallah. Göz gezdireceğiz ve ekleyeceğiz. Yine de pazartesi günü doktoruma almam gerekenleri tabii ki de soracağım. Sormayacağım değil. Evet. Ay ay, ah oğlum ah, senin için ne hazırlıklar yaptık. Şurada kavuşmaya bir ay kaldı. Sağ salim Rabbim kucağıma almayı nasip etsin inşallah. Çok değişik bir duygu <laughs> gerçekten. Bilemedim. <laughs> Ağlamayacağım. Evet, mutluluktan, sevinçten, kavuşma isteği olduğu için duygusallığım başladı. Normalde böyle değildim. Son aylar işte böyle olmaya başladı. Her videoda da ağlıyorsun Deniz. Salaksın işte. Ondan sonra insanlara kendini güldürüyorsun.
Hem uzun zaman sonra annemi göreceğim hem de oğluma kavuşacağım. Bunların duygu yüklemesi bindi üst üste. Evet. Valizimizi Allah'ın izniyle şimdilik kapatıyorum. Dediğim gibi eksikler olursa, yani koyacağımız şeyler olursa diğer videolarda da zaten bunu da ekledim, şunu da ekledim derim. Bez ekleyeceğim söylediğim gibi. Şöyle. Evet. Valizimiz de hazır. Anne yanımızda. Yani anne çantamız da hazır. Ve son olarak tabii ki de bu çocuk kucakta gelmeyecek. Pusetimiz de hazır. Puset örtümüzü de böyle örttük. Ama doğru mu örttüm bilmiyorum. Biraz bu konuda kararsızım işte açıkçası. Buna bir bakacağım. Doğru mu örttüm, nasıl örttüm bilmiyorum. Ama pusetimiz de hazır. İnşallah bu eve, bu odaya bununla girecek. Böyle. <laughs> Üf, çok duygusal olmak hiç iyi değil oğlum. Sakın sen benim gibi olma, tamam mı? Pusetimizi de şöyle örttük. Ay. Şöyle düzeltmeye çalışıyorum bir yandan da bilmiyorum çünkü. Gerçekten hiç kullanmadım. <laughs> Umarım doğru örtüyorumdur yani. Pusetimiz de hazır. Evet, başka da bir şeyimiz kalmadı burada. Eksiklerimiz var ama dediğim gibi gene koyulacak. Başka bileklikleriniz, yani bileklikleri koyacağım ama sadece şöyle hastanede götüreceklerim. Yani hastanede ziyarete gelecek olanların alabileceklerini koyacağım. Sizinkiler evde kalacak. Doğumdan sonra bir şekilde artık biz Instagram'dan size bir anda adres isteyip yazabiliriz de, çekiliş de yapabiliriz. Hiç bilmiyorum. Yani ona daha karar verilmedi. Zaten bir doğumu yapayım. Ondan sonra biraz kendimi toparlayayım. Ondan sonra zaten yollayacağız hepsini. 30 kişiye göndereceğiz. İçinde küçük bir Türk kahvesi, bileklik, şans bilekliği ve biraz mama olacak. Bu şekilde onu da hazırlayacağız. Çikolata yaptıracağız. Çikolata hastanedekilere çikolata yaptıracağız. Tabii hastaneye gelen olursa olmazsa biz yiyeceğiz. <laughs> Bu arada benim doktorum, şöyle biraz dikeleceğim, kusura bakmayın. Bu arada benim doktorum doğumdan sonra çok fazla tatlıya yüklenmemem gerektiğini ve tatlının herkesin doğru bilip yanlış bildiği bir şey olduğunu, yani süt yaptığını biliyorlar ama aslında tatlı aksine süt yapmıyor. Lohusa döneminde daha fazla kilo almanıza sebep oluyor. O yüzden tatlıya çok fazla yüklenmeni istemiyorum dedi. Bunun yerine işte ıspanak, işte bezelye, yeşillik yememi, bolca boza içmemi ve bu aldırdığı çaydan içmemi istedi. O yüzden çok fazla böyle şekerli şeylere yüklenmemem gerektiğini söyledi. Dinleyeceğiz. Şimdi şu dolabı bir açayım. Şeyi gösterecektim size. Bu fermuarlı kloroplastın poşeti. Bu küçük boyu. Bir de ben bunun büyük boyunu aldım. İki tane. Şu da büyük boyu. Yani arada şöyle fark var. Bence böyle bir şey alabilirsiniz. Kese aldığınız zaman kesede içini açıp bakmak falan bulmak zor oluyor. Evet, üstüne kağıtla iğneliyoruz ama yani ne bileyim, hem büzgülü zor oluyor, şey yapıyor. Böyle daha mantıklı olduğu için ben böyle aldım. Süt sağma makinemi istemedi şu anlık. Çünkü niye istemedi? Hastanede tek kullanımlık, yani benim doğum yapacağım hastanede tek kullanımlık süt sağma makineleri mi? Ya da ucu değişen tek kullanımlık süt sağma makineleri varmış. İhtiyaç halinde ben sana temin edeceğim zaten. Boşu boşuna kendine yük etme. Evinde kullanırsın. Hem de çocuğun için mikrop kapmamış olur. Hani hastane ortamında falan dedi. O yüzden süt sağma makinemi eklemiyorum. Evet, bu kadar aslında benim hastane çantam ve ben <laughs> ve oğlumun odası. Hepimiz bu kadarız. Hazırız. Şimdi artık onu bekleme sırasında. Sanırım bir videonun daha sonuna geldik. Benim doktorumun benden istedikleri bunlardı. Bu kadarcıktı. Fazla şeye de abartmaya gerek yok. Havlu ekleyeceğim dediğim gibi kendime. Şampuanlarımı ve saç kurutma makinemi ve birkaç tane makyaj malzemesi ekleyeceğim. Mert Ali için havlu koymam gerekiyor mu, koymam gerekmiyor mu? Bunları doktoruma soracağım. Terliğimi ekleyeceğim. Bir de şu anne çantasına Sinan'ın ve annemin ihtiyaçlarını ekleyip bunu da yanımıza alacağız Allah'ın izniyle. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Bizim de hastane çantamız böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını lütfen açmayı unutmayın. Beni de Instagram'dan takip ederseniz ayrıca sevinirim. Hepinize Güzel dualarınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.